Efendim merhabalar, herkese mutlu bayramlar. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım, cevaplıyorum köşesindeyiz. Sri Lanka'da sokaklar karıştı. Devlet Başkanı Rajapaksa sarayını terk etmek zorunda kaldı. Bir gemiyle ülkesini de terk etmek zorunda kaldı. Sri Lanka'da neler oluyor? Burada vuku bulan hadiselerin Türkiye ile benzerlikleri var mı? Bunları mukayese eder misiniz diye bir soru var. Sri Lanka bir İngiliz sömürgesiydi. Tıpkı Hindistan olduğu gibi kırk sekizde bağımsızlığını alıyor. O günden bugüne yaşadığı en büyük ekonomik kriz. Çok büyük benzerlikler var. Önce dövizi sıfırlıyorlar. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye bağırıyorsunuz ya. Aynısı Sri Lanka'da oluyor. Kendilerini başarılı gösterebilmek için e, dövizleri sıfırlıyorlar. Yine büyük bir benzerlik. Orada da Rajapaksa ailesi, damat, avrat, uşak hepsi iktidarda. Amca, kuzen, gelin dönüşümlü olarak ülkeyi yönetiyorlar. Bakanlıkları paylaşıyorlar ve dövizleri sıfırlıyorlar. Kendi ailelerini başarılı gösterebilmek için. Döviz sıfırlandıktan sonra borçlarını ödeyemeyecek hale geliyorlar. Ee, ilk defa iflas ettiklerini açıklamak zorunda kalıyorlar. En büyük alacaklılar Çin ve Hindistan. Bundan sonra da açlık başlıyor. Açlık başladıktan sonra sokaklar karışıyor. I M F'le görüşmelere başlıyorlar. I M F'le görüşmeleri neticelendiremiyorlar. Çünkü I M F hukuk ister, I M F işleyen bir düzen ister para verebilmek için. Despot ülkeler de bunları kabul edemezler. Onlar gider tefecilerle anlaşırlar. Kara paranın ülkeye gelebilmesi için varlık barışı gibi yasalar yaparlar. Para gelsin de nereden gelirse gelsin. Zira bunu alttakiler de tolere eder. Açlık yukarıya doğru çıktığı için Sri Lanka'da olan biten bu. Çarklar dönmeyecek şekilde rezervler, rezervler sıfırlandığı için, çarklar dönmeyecek şekilde hazine boşaldığı için, hazinede ne varsa altın, döviz hepsini sıfırladıkları için e, sokaklar karışıyor. İnsanların saraya dayanmaktan başka bir şansı kalmıyor. Türkiye'deki yöneticiler bu kadar kötü değil. Niye bu kadar kötü değil? Şundan dolayı. Zamanında varlık barışı yasaları çıkartıyorlar, kara para akışını sağlıyorlar. Dünya kokain ticaretinde yakalanan insanlara tek soru sormuyorlar. Parayı nereden getirirsen getir, yeter ki varlık barışı içinde bu ülkenin içine sok diyorlar. Vatandaşlık satıyorlar gibi birçok tedbir aldıkları için işin açlık seviyesine, işin sokakları karıştıracak seviyeye gelmesine mani olacak şekilde hamleler yapıyorlar. Bu ne kadar daha devam edebilir? Bunu çok fazla bilmiyoruz. Türkiye birkaç senedir turizmden beklediği döviz girdilerini sağlayamıyor. Bu sene büyük umutları vardı. Bu senede pandemi bittikten sonra savaş çıktığı için Türkiye döviz girdilerinde bir dengeye ya da hayal ettiği, planladığı ölçüde girdilere kavuşamadı. Onun için Türkiye'deki kışın da bir önceki kıştan çok daha sert geçeceğini, çok daha acımasız geçeceğini söyleyebiliriz. Toplumun farklı kesimlerinden bu tür protestolar bekliyor musunuz diye bir soru var. Ee, Türk geleneğinde böyle protestolarla devlet yıkmak, işte iktidar yıkmak, devlet başkanı kaçırtmak gibi hadiseler yok. Bizde devlet, devlet adamları kutsala yakın yaratıklar. Onun için işte Gezi hadiseleri vuku bulmuştu biliyorsunuz. O da bu kadar şiddetli bir ekonomik krizin olmadığı bir dönemde estetik kaygılarla gün yüzüne çıktığı için çok büyük etki göstermemişti. Her ne kadar Cumhuriyet tarihinin en büyük protestolarından bir tanesi olsa da Sri Lanka'daki gibi bir etki göstermemişti. Bugün öyle bir protesto vuku bulacak olsa, bugün öyle bir kırılma vuku bulacak olsa kitlelerin tepkisi çok daha sert olabilir. Ama Türkiye'de demokrasiyle değişim umudu olduğu için, seçimle değişim umudu olduğu için zor olsa da Ankara ve İstanbul'da Y S K'ya rağmen değişim umudu gözlemlenir olduğu için insanlar sabırla sandıkları bekliyorlar. Herkes sabırla sandıkları beklemeli. Sandıktan oy çalınmadığı sürece, Y S K manipülasyon yapmadığı sürece, şeffaf ve adil olmasa da seçimler demokratik çerçevede vuku buluyor olduğu sürece hiç kimse sokağa çıkmamalı. Sandık çalınırsa, sivil darbe yapılırsa o zaman herkes demokrasiyi korumak için şüphesiz sokağa çıkacaktır. Yeni soğuk savaş iddialarıyla alakalı birkaç tane soru var. Eğer bu iddialar doğruysa bu düzlem, bu uluslararası sistemin içine girdiği düzlem A K P'nin işine mi gelir? Yoksa farklı yorumcular şunu iddia ediyorlar. Batılıların ilk tercihi A K P olacaktır yeni soğuk savaşta. Zira onların öyle ya da böyle her isteklerini biraz bağırıp çağırsa da yerine getiren bir iktidar var sarayda. Ben şöyle görüyorum. Bir kere bu yeni soğuk savaş iddiaları doğru ve yeni soğuk savaşın ortaya çıkma nedeni zaten kurumlar, ilkeler ve değerler üstünden işleyen ya da işleme niyeti olan demokrasiler inşa edilemediği için, yarı otoriter rejimlerle çalışılıp onlar tolere edildiği için, onlardan gaz satın alındığı için, onlarla göçmen anlaşmaları yapıldığı için, uzatabilirim listeyi. Tüm bu sebeplerden dolayı ne oldu? Sistem geldi tıkandı. Yani liberal demokrasiden, liberal ekonomiden, serbest piyasadan payını alıp otoriter rejimler inşa eden rejimlerin dışlanacağı bir dönem zaten yeni soğuk savaş. Onun için yeni soğuk savaş döneminde Batı'nın ilk tercihi e, Türkiye'de A K P olacaktır yorumlarına ben kesinlikle katılmıyorum. Yeni soğuk savaşın ortaya çıkma nedeni zaten Bu reddiye. Yoksa Ukrayna'daki savaşı da Batı tolere edip gazını almaya devam edip kendi içinde ekonomik krize girmezdi. Bugün e, enflasyon krizi etkisini Batı'da da gösteriyor ama bu değerler üstünden Rusya-Ukrayna savaşında bir tercih yaptıkları ve Rusya'dan kendi elleriyle doğalgaz satın alımını durdukları için bu e, savaş için bedel ödüyorlar. Batı karşıtlığının boyutlarını nasıl izah ediyorsunuz? Mukayesel olarak bunu anlatabilir misiniz? Oran çok mu yüksek diye bir soru var. Bu sorularla ilintili olarak çok doğru ve haklı bir soru. Evet, Batı karşıtlığı Türkiye'de dünya standartlarının çok üstünde bir yerde duruyor. Hatta akıl almayacak kadar üstte bir yerde duruyor. Evet, Batı kutsal değil. Evet, Batı'nın geçmişte büyük sömürgeleri var ama uluslararası sisteme baktığımız zaman işleyen kurumlar, değerler, demokratik yapılar vesaire gibi olumlu örnekleri de inşa edip arkasında durabilen devletler, batılı demokrasiler. Onun için bunu nasıl izah edebiliriz? Bunu birkaç tane sebebi var. Bir, tarihsel nedenleri var. Osmanlı Batılılarla çarpışarak yıkıldığı için ve insanların kafasında hala muhteşem Süleyman dönemindeki Osmanlı olduğu için aslında kendi kendine yıkılmış Batılıların gelip dokunduğu ve paylarını aldığı bir e, devlet var karşımızda Osmanlı'ya baktığımızda. Çoktan işi bitmiş. Kurduğu birliktelikler, kapitülasyonlar vesaireyle ömrünü uzatmış. Uzatmayayım, tarihsel nedenleri var. Ee, Osmanlı'nın yıkılış döneminin Türk eğitim sistemindeki anlatılışı, onun üstüne kurgulanan inanılmaz bir milliyetçi söylem, ee, işte Kurtuluş Savaşı'nın Batılılara karşı verilmiş olması gibi etkenlerden dolayı Türkiye'de hala hazırda kökleri post-emperyal travmaya dayanan bir Batı karşıtlığı var. Ama bu bununla yeterli değil. Kendi içimizdeki İslamcı ideolojilerin, cemaatlerin, tarikatların, kendi içimizdeki milliyetçi yapıların, onların toplum üstündeki oluşumlarının hepsinin Batı karşıtı bir duruşu var. Buna paralel olarak sol sosyalist söylemin Batı karşıtlığı üstünden çok çok güçlü bir damarı var. Hepsi bir araya gelince Türkiye'yi birleştiren en önemli etkenlerden bir tanesinin Batı karşıtlığı olduğunu görüyoruz. Onun için bu bir paradokstur. Ee, Kemalist söylem de buna yakın bir yerde durmaktadır. Ee, işte emperyalistlere karşı verdiği mücadeleden dolayı ama aynı zamanda çağdaşlaşmak, batılılaşmak gibi hedefleri olduğu için Türkiye'nin burada bir paradoks da yaşıyoruz. Özetle dünya standartlarının çok üstünde bir batı karşıtlığı var ve Türkiye'deki birçok reformun, ilericiliğin, gelişmenin, kurumların geliştirilmesinin, hatta üniversitelerinin dünya üniversiteleriyle entegrasyonunun sağlanamayışının en önemli etkenlerinden biri budur. Bunu tedavi etmemiz, bunu normalleştirmemiz, bunu yaşanabilir hale doza indirmemiz gerekiyor. Yoksa Türkiye'nin önündeki önemli sorunlarından bir tanesi bu Batı karşıtlığı nedeniyle modernleşememesidir. A K P seçmeni iflası görmesine rağmen geçmişte şunu diyordu. Ben C H P'ye mi oy vereyim, oy verecek parti mi var, kime gideyim gibi yakınan, duran, ağlayan bir kitle vardı. Bugün İyi Parti gibi, Deva gibi güçlü alternatifler olmasına rağmen niçin kitleler halinde kopuş vuku bulmuyor? Niçin A K P'den kopan bu iki küçük parti, iki yeni parti büyük etki sağlayamıyor, kopuşu hızlandıramıyor ve parti sistemi niçin çok daha şeffaf bir şekilde demokratik cephede şekillenmiyor gibi bir soru var. Ee, oldukça uzun bir yanıtı var. Kısa geçmeye çalışacağım. Geçmişte A K P'ler yalan söylüyordu. Yani siz onların üstüne ahlakçılık üstünden gittiğinizde, kardeşim bakın somut deliller var, on yedi yirmi beş dosyaları ortada, bu adamlar burada durmayacak, iktidarı devretmemek için, bu suçlarla yargılanmamak için otoriterleşecekler, bu ülke iflas edecek dediğimiz günlerde onlar da diyorlar da ne yapayım, C H P'ye mi oy vereyim, alternatif mi var, kötü mötü biz yine bunlara vereceğiz. İşte o zaman yalan söylüyorlardı. Neden? Siz onları değerler üstünden sorguladığınız için, e, ideoloji üstünden sorgulamadığınız için, ideoloji üstünden sorguladığınız zaman kırk tane sana şey söylüyor, cevap veriyor. Ama değerler üstünden somut verilerle birlikte onları köşeye sıkıştırdıklarınızda yalan söylüyorlardı. Alternatif olmadığı için A K P'ye oy vermek zorundayım derken yalan söylüyorlardı. Bunun en büyük testini bugün yapıyoruz. Evet, muhafazakar sokak için İyi Parti çok güçlü bir alternatiftir. Deva Partisi çok güçlü bir alternatiftir. Hatta Gelecek Partisi iyi bir alternatiftir. Ama o gün o gerekçeleri size söylerken yalan söyledikleri için bu yeni partilere kitlesel bir geçiş vuku bulmuyor. Muhalefetin amacı iktidara geldikten sonra hemen parlamenter sisteme geçmek, bunun doğru olmadığını düşünüyorum diyor. Bir, bunu yapabilmesi için zaten parlamentoda referanduma gidebilecek kadar çoğunluğu yakalamış olmaları gerekiyor. Olmadı, muhalefetle anlaşmaları gerekiyor. Üçüncü ihtimal ise şu, zaten bir günde geçmeleri imkansız, bu güçleri olsa bile mevcut Cumhurbaşkanlığı gücünü kullanarak kurumları ayıklamaları, temizlemeleri, yargıyı işler hale getirmeleri gibi uzun bir to-do listleri var. Yapılacak, öncelikle yapılması gereken bir listeleri var. Onları zaten başkanlık sistemiyle yapmaları gerekiyor. Bu soruya paralel olarak sorulmuş çok manidar bir soru daha var. Diyor ki Erdoğan parlamenter sisteme geçmeyi seçimden çok kısa bir süre önce teklif edip muhalefetin üstüne yönelik hamle yapabilir mi? Hani şöyle diyebilir mi? Parlamenter sistemi mi istiyorsunuz? Hadi gelin hep beraber yapalım, bunu mecliste çözelim. İnsanları ayağa kaldırmayalım. Bir daha referandum olmasın. Türkiye önünü görsün gibi birçok şey sıralayabilir. Ben bu teklifi E, muhalefetin kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Şundan dolayı zaten etmemeli. Yıllar önce yazdığım bir yazıda, yıllar önce derken sekiz dokuz sene önce yazdığım bir yazıda şöyle demiştim. Başkanlık sistemi muhalefetin çıkış stratejisi olabilir mi diye. Parlamenter sisteme bugün dönülse Erdoğan mevcut oy oranıyla M H P'yi de yanına aldığında parlamentoda bir koalisyon kurulmasını bloke edebilir. Muhalefetin koalisyon kurabilmesi için H D P'nin milletvekillerine ve doğrudan desteğine ihtiyacı olabilir. Erdoğan bunu sonuna kadar kullanabilir. Halbuki başkanlık sisteminde sadece H D P'liler sandığa gidip Erdoğan'ı devirecek şekilde muhalefetin demokratik adayına oy vermesi gerekecek. Kabinede onlarla birlikte olması vesaire gerekmeyecek. Tüm bu senaryolardan dolayı ben muhalefetin bu öneriyi kabul edeceğini düşünmüyorum. Biz kendimiz geleceğiz. Kendimizin şekillendireceği bir başka parlamenter sistem var. Onu yürürlüğe sokacağız. Seninle pazarlık yaparak e, yürürlüğe sokacağımız parlamenter sistem olmaz olsun diyerek A K P'ye bu pazarlık kapısını kapatabilirler. Olası bir e, baskın seçim öncesi arka kapıdan sermaye girişleri vesaire gibi hamleler bekliyor musunuz diyor. Erdoğan bunu bekliyor. Ben bilmiyorum da böyle bir şey olacak mı? Erdoğan'ın tek bir planı kaldı. Bir yerlerden para bulup bir şekilde seçim yapabilmek. Erdoğan para bulamadığı için, nefes alacağı şekilde hamle yapamadığı için seçim yapamıyor. Zira hep böyle olma olasılığı olduğunda bir seçim gündemi yapıyorlar. Ama netice alamıyorlar. Sedat Peker'in ortaya koyduğu verilerden karşımıza çıkan devlet nasıl bir devlet? Bunu nasıl yorumlamamız gerekiyor? Başka bir soru, devletimsi mafya, mafyamsı devlet ve kan emici siyaset ve yargıdan bir gün kurtulabilir miyiz? Bu soruyu ben de soruyorum. Bu sorudan kurtulmanın tek bir yolu var bana bak sorarsanız. Birinci şartı vuku buldu. Birinci şartı elitler uzlaşısıydı. Ben altı partinin bir araya gelmesini senelerdir size anlattığım ya da anlatmaya çalıştığım Türkiye'nin çıkış yolu elitler uzlaşısından geçiyor dediğim formüldür. Bu formüldür. Orada yatıyor. Bu bir. Bu ilk maddeydi. İkinci madde şudur. Türk tipi aydınlanmacılık, İslamcılık tipi aydınlanmacılık, Kemalist tipi aydınlanmacılığın toplumun farklı kesimlerinde yaşadığı çatışmalar oldu. Ve oradan herkesi kucaklayabilecek bir formül çıkartamadılar. Hiçbiri çıkartamadı, değil mi? yirmi sekiz Şubatları yaşadık, işte bazı geçmişte muhtıraları yaşadık. İslamcıların performansı ortada, milliyetçiler onlara payanda oldu. Liste uzatılabilir. Benim formülüm, önerim çok basit. Çok çok basit. Türkiye laik, demokratik bir cumhuriyet olarak yoluna devam ederken batılı normlarda, yani Avrupa Birliği normlarında Bir reform süreci yaşayabilir. Bu reform sürecini gözden geçirip devleti o şekilde kurgulayabilirsek ve oradan geri adım atmayacak şekilde bir anayasa yapıp arkasında durabilirsek kurumları güçlendirmiş, mafyamsı bir devletten kurtulmuş ama payımıza düşene de razı olmuş oluruz. Yani geçmişte eroinman gibi devletten söğüşlemeyi ve o şekilde yaşamaya alışmış çok geniş kitleler var. Şimdi bunlara İslamcılar da eklendi. İslamcılar devletin ötekisiydiler ama devletin e, eroinin tadını öyle bir tattılar ki o eroinden kastım alınan paylar, kadrolar, ihaleler. Bu işte bu kana bağımlılık e, zerk eden bir şey. Eroinmanlık bir nevi. Buna onlar da alıştığı için tarafsız, şeffaf, hesap verebilen bir devleti artık onlar da istemeyeceklerdir. E, bunu ne zaman, er, ne kadar erken kabul ederseniz o kadar erken bir normalleşme başlayacak. O kadar insani şartlarda birbirimizin yüzüne bakıp, devlete güvenip, yargısına güvenip hayatımızı kavga gürültüyle değil de öngörülebilir bir düzlemde yürütebileceğimiz bir zemine taşımış olacağız. Yoksa hepimizin işi çok zor. Sadece son yıllar değil, son iki yüz yıla baktığımızda Osmanlı'daki çalkalanmaların da, Cumhuriyet'in farklı dönemlerindeki kırılmalar ve çalkalanmaların da sadece bu basit soru yüzünden vuku bulduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki özetli yorumda birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.